Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. The Walking Dead'e devam ediyoruz. En son çok heyecanlı bir yerdeydik. Aha da böyle bir yerde. Zombiler geliyor.
Get in!
Bin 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 bin. It's just one bullet.
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine.
Evet. Glenn iyi. Benzin de aldık. Araba da var.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet.
Quad.
Friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Pil yazmışlar ya. Hap yazıyor. Şimdiki baltam olduğuna göre ben artık o kapıyı kırarım. Kırarım. Anahtar mı anahtar anlamam. Ah şöyle. Cebimden çıkartacağım şimdi. Employees only. Çalışanlar sadece. Nasıl kıramıyorsun ya?
Yeah, that was worth a shot. Keys it is, I guess.
Şu anahtarlar şimdi nerede ya? İlk yardım çantası. Yatak var. Clementine'la konuşalım.
How you doing?
Okay.
Göz yaptım, nasıl gidiyor dedi. Parmağın ne halde?
How's your finger?
It's okay. Thanks for fixing it.
Ha, adam olacaksın. Bir daha sormuyorum.
I'm gonna keep looking around.
Ya tamam.
Okay.
Saate bakalım. Buraya bakalım. Yok, hiçbir şey yok. Anahtarları bulacağız. Nerede bu anahtarlar peki? Cidden buradan çok sıkıldım. Nasıl bir yer ya bura? Nerede bu anahtarlar? Nerede olabilir? Aha.
There's no getting in there from out here. That grate does its job.
Buradan şöyle bakayım. Ha, bu çocukla konuşayım.
How you doing, Glenn?
Nasıl gidiyor lan?
You know.
Oteline dön demeyeceğim. Senin hikayen nedir Glenn?
What's your story, Glenn?
I deliver pizzas around here. I brought a couple to the Everetts a few times. Sorry, I mean the folks that run this place.
Soru yazmışlar. Ya ben böyle çeviriye başlayayım.
Really good people. It sucks seeing this place like this.
Isn't that the truth?
Try to get some rest.
Huh. Yeah, right.
Tabii ki haklıyım. Aha şurada bir şey var. Buradaki ATM şeyi gitmiş. Carly. Bunları da burada var mıdır anahtar ya? Yok. Bu ne? Bunu zaten boş ver. Aa, dışarı çıkalım bir. Vallahi tuğla vardı orada.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Evet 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 evet.
Let's have a look around.
Okay.
O tuğlayı alacağım şimdi.
I can't reach that brick.
Abi yine mi? Aha.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
<laughs>
What's that?
It's universal. I could program it to work with those TVs across the street. Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
Hadi. Çok iyi olur.
I memorized all the codes when I was in AV. Let's try.
<laughs> Psikopat. Elini ısıracaklar.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
Şimdi herkes oraya gitsin. Evet.
That got a few of them to take notice.
Parlak ekranlar. <laughs>
But not enough.
Ses lazım bize ya.
I can't reach that brick.
Ah anahtarları.
Any idea where the pharmacy keys might be?
Now we gotta keep looking around.
Tamam. Şöyle bu tarafa bakalım.
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Tamam o zaman şunu al.
I can't reach that brick. What's everyone like in there?
Oh, well, Carly's pretty nice, you know.
Hadi. Tamam, onun iyi bir insan olduğunu biliyorum.
Yeah. But Lily doesn't take any crap. She's been running the show, keeping people on watch, things like that. And her dad,
Yeah, that guy.
Tamam hadi. O adamın salak olduğunu ve dingil olduğunu da biliyorum.
kind of a dick. Pardon my French.
I can't reach that brick.
Abi.
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Tamam.
Did you guys try to get in there and get weapons?
Aa buna basmıştım. Aa, unuttum.
I did, but it was too late.
Of.
Then a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
Aa hepsi tam.
I think they're most of who you see wandering around out there.
Ah.
I can't reach that brick.
Şunu abi sen kıpırdayabiliyor musun? Ben hiç kıpırdamayı denemedim. Olmuyormuş. O zaman şimdiki içeri gir. İçeridekiler nasıl?
Let's head back inside.
İçeridekiler tamam, hadi.
Okay.
O zaman böyle bir şey yapalım. Buradan araştırmaya devam edeceğiz. Gazeteye bakalım.
Central High-Tech State. Paper's a week old.
Şimdi o tuğlayı oraya atacaktık.
Like years.
Ama tuğlayı nasıl atacağımı bulamadım. Bu yüzden arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben böyle bir bakıyorum. Ne ya da arkadaşlar anahtarları bulunca ben videoya devam ederim. Şimdi eğer bir gelişme olursa zaten video çekmeye devam ederim. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar şimdilik tekrar buradan dışarı çıktım. Evet, yani tekrar buraya geldim. Az önce videoyu nasıl nerede doğurdum hatırlamıyorum. Buraya geldikten sonra şurada bir zombi fark ettim. Ve bastım. Bir şeyler falan konuştular. Sonra bir baktım. Oli'nin kardeşiymiş.
That guy over there has the keys.
Tekrar bastım.
How can you be sure?
Fotoğrafı göstereceğim büyük bir ihtimal.
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
Ha evet.
I agree. You just need to figure out how to get out there and get
Tamam, bende var ama onun yolları. İşte buldum arkadaşlar işte o çocuğu.
You wouldn't need long, right?
Sonra anahtarların onun olduğunu zannediyorlar.
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Tabii ki var.
I can't reach that brick.
Şuraya bas.
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Şu şeyler TV gibi.
Those things like TV.
Or at least the sound of it.
Türkçe.
Louder, we might be able to clear the street.
O zaman şu lanet tuğlayı al.
I can't reach that brick.
Ya çık yap yap. Çık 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 çık. Heh.
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Tamam.
It's a combination lock. Open sesame.
Televizyon. <laughs>
I was kidding.
<laughs>
Universal, but not that universal.
I know, Doc. Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Ya fikirleri oraya basıyorum. Kırıyorum lan ben orayı.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
Heh, tamam.
I can't reach that brick.
Abi kapıyı açıksın o zaman. Sakın hayvan gibi açma.
Hah. Şimdiki. Tuğlayı şuraya fırlat. Sakın lütfen kazmalık yapma, sabrilik. Ah. Bundan bahsediyorum. Bundan bahsetmiyordum işte. Aferin. İyi iş çıkardın. Ha, hepiniz gidin şöyle bakayım. O televizyonları almaya çalışın.
Now's the time.
Now's the time. Hadi gidelim. Zor bir seçim. Onu öldürmek zorunda kalacağım.
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Bir de elektrikler gidiyormuş. Aman tanrım. Skandal. Kardeş.
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them.
Ölmüş salak.
Yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
Give me a second!
Give me a second. Vur şunun kafasına.
I'm sorry, man. I'm sorry I wasn't here. But you to take care of them through all of it.
Sanki bununla konuşsam ne olacak?
That helps.
Vur şunu artık. Çok kalpsizim, lanet olsun. Aman tanrım. Allah. Kafasına bu sefer. Kafaya kafaya. Aptal kafaya. Ça. Öldü mü? Bir tane daha. Ah, şimdi oldu be. Çok kötü oldu. Salak direkt vursaydın ya oraya. 2 saat oyalandın.
God.
Artık yap. Tanrım. Ah be, aldım.
There we go.
Holy crap!
Ne oluyor lan?
Run!
Nasıl fark ettiler? Telepatik güç var aralarında. Aman tanrım, aman tanrım. Koş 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 koş. Çabuk çabuk, kapı kapı kapı. Oraya da kapa.
Hemen ilaçları almalıyız.
Man, that was close.
Ya ne hakikaten aramızda 10 metre var zaten.
But we did it.
Çabuk çabuk. Abi anahtarları bulduk sonunda ya.
Got the keys.
Great. You're amazing.
Oh be.
Let's get in.
2 saat anahtarlar için uğraşıyorum zaten. Aç şu kapıyı artık.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Ellie in there.
Tamam anladım orada olduğunu. Aç şu anahtarları. Anahtarları diyorum, kapıyı. Bir de o anahtarlar değilmiş. Troll. Oh be. Şimdi buradan ne bulabiliyorsak.
Oh no.
Shit.
We gotta hurry.
Asiktir. Hepsi gelecek şimdi. Ne kadar çok varsa. Şunun arkasından tornavidayı <laughs> alalım. O bile gelir lan şu yerde olan. Of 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 of. Sünürerek geliyor lan. Azme bak.
Come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Here you go.
All right, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Sen patron musun lan?
Stay away from the windows.
Şuraya yardım edeyim.
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
Biliyorum.
We will make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
Abi tamam. Ha. Q'ya basıyorum ben.
I should know what?
Huh?
You said I should know.
Shit!
Allah.
On it.
Are you sure?
Shit!
Oh, shit! Okay, then.
Şurayı, şunu geriden koy.
Can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
Ha, hadi. Ya şunu kapa. Ha.
Clementine, did you find anything?
Nothing! Wait,
That window is screwed. Go!
Tek başıma tutacağım. Aa, hadi.
I found something!
Al şunu. Çabuk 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 çabuk. Aa, artık açılmadı. Hayır. Hayır. Şuna tekme at bir tane. Hangisine gitsem? Ben bu çocuğa gidiyorum.
Oh man. Thanks.
Allah gidiyor. Eyvah eyvah. Allah gitti.
Let's go! They got Carly.
Keşke öbürünü alsaydım.
You gotta move.
Ah geber. Gebersene. Koş.
Coming for this, you son of a bitch!
Ne? Ha.
I'm not letting somebody else get eaten today.
<laughs> Eyvallah pa.
Especially a good friend.
Adam ol. Oğlum o herifi öldüreceğim. Kapı şu kapıyı. Bitti o adam, bitti. Vallahi bitti. Onun ağzını burnunu kıracağım. Onun için ben anahtar alayım, şey alayım. O bana gitsin vursun ha. Kim lan o? He, kim o? Allah. Keşke kızıla koysaydım. Silah vardı lan.
Oh man, it was so awesome.
Lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Silah sesleri geliyor. Evet. Bakalım öbür videolarda neler olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Barışçıl kalın ve kurtulmayı unutmayın. Bye bye.